Merhabalar Uğur Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Mersin Kızkalesi Ufuk Otel'e hoş geldiniz.
Teşekkürler. Kısaca özetler misiniz Ufuk Otel'i?
Ufuk Otel Kız Kalesi, Mersin Kız Kalesi'nde bulunan, denize yürüme mesafesiyle 20 metre olan, sabah kahvaltımız açık büfe, akşam yemeğimiz açık büfe, aile oteli ve temiz ve titizlikle çalışmaktayız. Sizleri ağırlamaktan onur ve gurur duyarız.
Bizler teşekkür ederiz. Güler yüz.
Bekleriz efendim.
Allah razı olsun. Şöyle alayım.
Nasıl?
Şöyle. Uğur Bey, başta engelliler olmak üzere ve diğer gelmek isteyenlere ne söylemek istersiniz Ufuk Otel hakkında?
Ufuk Otel, Mersin Kız Kalesi'nde bulunan temiz ve nezih bir ortam içinde konforlu bir şekilde tatilinizi yapmak için sizleri ağırlamak bizim için bir şereftir efendim. Hepinizi Ufuk Otel Kız Kalesi Mersin'e bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.